Arkadaşlar selamlar. Yükseköğrenim öğrencilerine yönelik devlet yardımları nasıl alınır, şartları nelerdir, mobil uygulamalar üzerinden nasıl basit bir şekilde başvuru yapılır, şimdi onu anlatacağım. Hiç uzatmadan videomuza geçiyoruz. Videomuza geçmeden önce açıklama kısmında bir tane link bırakıyorum. O da Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Aile Destek adlı uygulaması. Onu indirmeniz gerekiyor öncelikle. Onu indirdikten sonra gelin ekran kaydına geçelim. İşlemleri birlikte yapalım. Şimdi Aile Destek uygulamasına giriyoruz. Sol üst menüye tıklıyoruz. Ardından sosyal yardımlara basıyoruz. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar videoyu. Uzun uzun böyle tutmayacağım size. Yükseköğrenim öğrencilerine yönelik yardımlar bölümüne tıklıyoruz ve bakalım kimler faydalanabilirmiş. Yükseköğretim kurumlarında öğrenim gören Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler faydalanabilir. Nasıl bir destek veriliyor? Öğrencilere temel ihtiyaçlarını karşılanması amacıyla düzenlilik arz etmeyen, yani her ay şunu veririm demiyor ama düzenli olmayacak şekilde ayni ve nakdi yardım yapılabilir. Bu bir gıda olabilir, bir bazen belirli dönemlerde para yardımı olabilir. Nasıl başvurulur? İki şekilde başvuruluyor. Birincisi, hiç telefon uygulama kullanmadan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, yani illerinizde ve ilçelerinizde olan valilik ve kaymakamlıklara bağlı olan bir vakıftır bu. Gidip durumunu izah edip bu yardıma başvurabilirsiniz. Bunun bir zamanı yok. Yükseköğrenim öğrencilerine yönelik yardımlara başvurmak istiyorum dediğiniz zaman başvuru yapıyorsunuz. Ama gelin mobil uygulama üzerinden nasıl başvurulur? Bakalım, alttaki butonumuza bastık. Butona bastıktan sonra bizi E Devlet'e yönlendirecek. P T T'den E Devlet şifrenizi alabilirsiniz eğer yoksa. Varsa zaten problem yok. Şifrenizle giriş yaptığınız zaman sizi direkt zaten ilgili sayfaya atacak. Sağ alt köşede başvur butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Kaydırıyorum ekranı. İki tane onay tuşu var. Bu onayları yaptıktan sonra başvur diyorsunuz arkadaşlar. Videomuzu kapatıyorum. Devamını şimdi anlatacağım. Çünkü burada kişisel bilgilerim olduğu için görmenize gerek yok. Videomu ekran kaydımı kapattım. Buradan sonra yapacağınız işlemler çok basit. Adresiniz ve isminiz, T C'niz otomatik çekiyor zaten E Devlet'te. Devam diyorsunuz. Hanenizde kaç kişi oturuyor, kirada mı oturuyorsunuz gibi basit sorular soruyor. Onları da tamamlıyorsunuz. Devam diyorsunuz. İşleminiz bitiyor. Bu kadar basit. Bu yardıma başvurmuş olacaksınız arkadaşlar. Açıklama kısmında ben zaten diğer devlet yardımları ile ilgili bir video bırakacağım. Orada otuzdan fazla devlet yardımının bulunduğu bir oynatma listesi var. Ona bakabilirsiniz. Size uygun olan diğer yardımlara da onları izleyerek başvurabilirsiniz. Ayrıca belediye artı diğer vakıfların yardımlarının da içerildiği Sabit yorumda bir tane de site linki bırakacağım. Ona da bakabilirsiniz isterseniz. Kanalımıza abone olmak isterseniz ve size faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız kanalımızı takip edebilir, bildirim zilini açabilir, hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.